Merhaba arkadaşlar. Bugün turumuzu Gülhane ile devam edelim ve Gülhane'yi de gösterelim size. Çok güzel bir park. Turumuzu turumuzu buradan devam edelim. Şöyle biraz huzur göstereyim size biraz da. Hep yol hep yol olmaz. Bak Gülhane. Bu sol tarafta yukarıda çay bahçeleri var. Çok güzel manzaralı çay bahçeleri var. Tam kafa dinleme yeri. Aslında buranın nasıl tadı? Bisikletle değil de aslında yürüyerek tadı çıkar buranın. Bisiklet için çok küçük bir parkur. Ama şu anda sadece kuş sesleri efsane. Yani birkaç dakika da olsa huzuru bulduk. Deşarj olduk. Buraya ilk gelişim öğrenciyken de çok sık geldiğim yer değil. Yani daha iyi oluyor. Özlem oluyor, daha iyi oluyor. Öbür türlü sıkılırsın yani insanoğlu. O zaman kusur bulmaya başlarız. En azından bu şekilde uzun aralıklarla gelince hep her seferinde çok güzel geliyor. Yalnız burayı elden geçirmişler. Burası böyle değildi. Kafeterya falan yapılmış. Böyle değildi. Bu kadar bakımlı değildi eskiden. Ya şurada hayvanlar falan da vardı. Sanki bir havuz vardı. Onları göremedim hiç. Ama şahane.
Evet. Gülhane turumuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani zaten bir şekilde bisiklet yolları bitecek bir gün. Evet, kuş çakıldı. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.